Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kateryum fabrikası inşa edeceğiz. bin Quickwire üreteceğiz. Deli gibi şu an aklımda olmayan A I Limiter üreteceğiz. Tam on iki saat uğraştım bu fabrikayı. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Maalesef buradaki fabrikamıza son vermek durumundayım. Çünkü yakınlarda bakır yok. Bakın mevcut olan tek bakır şurada ve o da motor fabrikamız için kullanılıyor. Hepsi de kullanımda. Ee, bize de bu Kateryum fabrikasını yeni bir yere taşımak düşer. Ve zaten yapacağım setup da e, daha fazla makine olacağı için assembler'lar vesaire diye cart curt derken buranın tepe, temeli zaten ufak kalacaktı. O yüzden let's go. Evet, e, fabrikayı buraya kurmayı düşünüyorum. Şu kayanın üstüne kurulmayı düşünüyorum. Biraz değişik bir build deneyeceğim. L şeklinde yapacağım. Siz de biraz farklı bir şeyler görün ha. Ben de ilk defa deneyeceğim bu arada. Daha önce böyle bu, bu tarzda build yapmamıştım. Evet, ben bir temel atayım geleyim bakalım. Evet, şöyle bir temel attım. Kaça kaç oldu bu şu anda? iki sayamıyoruz ki. Bu sırada da update geldi. Şey değişmiş bakın. Hologramlar değişmiş. ona on iki. Evet, smelter'lar geldi. on dört tane smelter. Bunun hesabı da şu şekilde. Ee, altı yüz maksimum çıkarabileceğimiz kaynak e, on node'dan Mark iki miner'la bölü kırk beş yaptığımız zaman on üç nokta otuz üç smelter yapıyor. Yani on dört tane yapıyorsunuz. Fakat bir tanesi yüzde otuz üç nokta otuz üç otuz üç otuz üçte çalışıyor. Neyse, devam. Evet, update dördün biraz tadını çıkaralım ha. Karanlık karanlık olmuyor arkadaşlar. Çalışılmıyor ışıksız. Çok karanlık oluyor artık. Önceden ışıklar yokken bile geceliğin bu kadar karanlık olmuyordu. Şu an bir ayar çekmişler. Gamaya mamaya bir şeyler yapmışlar. Kapkaranlık oluyor. Hiçbir şey göz gözü görmüyor. Evet, ışıklarımız da olduğuna göre çalışmaya devam edebiliriz. Evet, konveyör bağlantıları tamamlandı. Bu sefer geçen yaptığım hataya düşmedim. Geçen fabrikamda girişi içeriden yapmıştım. Girişi içeriden, çıkışı dışarıdan yapmıştım. Bu ne demek oluyor? Yani makineler e, öbür tarafa dönüktü. Şimdi makinelerin yüzleri birbirine dönük. Yani külçe çıkardıkları yüzleri birbirine dönük.
Neden peki böyle yaptım? Giriş kaynağım kırk beş iken çıkış kaynağım on beş. Bu ne demek oluyor? Bütün çıkan, e, kaynağımı şöyle on dört çarpı on beşten gördüğünüz gibi iki yüz on rahat rahat tek bir banda sığdırabilirim demek oluyor. Bu da fabrikadaki bant kalabalığını azaltmak için cillop gibi muhteşem bir yöntem. Evet, mesela az önce dediğim olay için Constructor'lar için geçerli oldu. Çıkışım iki yüz külçe şu anda smelter'lardan. Constructor'ların tanesi de Quickwire on iki tane istiyor dakikada. Bu da on yedi Constructor istiyor. Ben de on yedi Constructor yapmak istemiyorum. Çift sayı kullanmak istiyorum çünkü bakın simetrik. O yüzden ne yapacağım? on altı tane yapıp işte yüzde altmış altıya overclocklayacağım bir tanesini ya da iki tanesini yüzde otuz üçe overclocklayacağım. yüzde altmış altı diyor ya, yüzde otuz üç nokta otuz üç otuz üç otuz üç oldu. Şeyin yarısı. altmış altının yarısı. Orayı da düşünebilirsiniz. Neden böyle yapıyorum? Çünkü iki taraftan da simetrik olarak gitsin istiyorum. Olur da bunlar farklı üretim hatlarına, hatlarına giderlerse bir taraf, e, şey eksi-, eksiklik çekmeyecek. Bunu da altmıştan bir tane power shard atıp seksene çekiyorum. Bu şekilde altmış altıyı da yakalamış oluyoruz. Gördüğünüz üzere. Ha, bir de şunu göstereyim. Sen git canım. Şimdi mesela ee, oldu ki sizin şöyle hafif kaldırmaya ihtiyacınız oldu. Çünkü normalde ne yapıyorsunuz? İşte bir bant yaptığınız zaman bu şekilde çıkıyor. Ama ne oluyor? Ta bakın bir kat yukarı atıyor sizi. Siz hem bunu hem bununla hem de bunun arasına, hatta onu da şöyle gösterelim. Hop hop. Gördünüz mü? Birinci kat bu, ikinci kat bu. Normalde şu araya bant atamıyorsunuz. Bunu nasıl yaptığımı size şöyle gösterivereyim. Şöyle bir, iki adet foundation atıyorum buraya. Geliyorum. Birinciyi koydum. İkinciyi koydum. Splitter'ımı koydum. Yerleştirdim. Sildim. Sildim. Şunu sildim. Biraz fazla eğik zaten. Bu şekilde bitti.
Evet. Let's go. Eski hologramlar daha güzeldi ya. İnşa etme aynı ama. Hologram beğenmedim abi ben. Yok, şu an karar verdim. Hologramı beğenmedim. Neyse, video çekiyoruz. Bokunu çıkarmayalım. Çap çap buradan başla. Evet. Girişler tamamlandı. Hepsi tek girişten. Ama çıkışları işte onlar ayrı ayrı olacak. Çünkü on iki çıkışa altmış tane veriyor tanesi. Devam. Evet arkadaşlar, aşağının bütün konveyör bağlantısı bitti. Şu anda aşağıdan çıkan bütün malzeme bir üst kata taşınıyor. Burası bir hat. Dönüyor dolaşıyor, şey yapıyor, buraya giriyor. Burası da ayrı hat. Dönüyor dolaşıyor, buraya giriyor. Pap pap pap. Asansörle hepsi tek. Tek bir foundation'ın alanından yukarı taşınıyor. Nasıl? Tertemiz. Evet, alt katı bitirdiğimize göre üst kata geçebiliriz. Alt katın duvarları örüldü ve üst katın ilk temeli atıldı. Evet, üst katta assembler'lar olacağı için şu gri gördüğünüz katman bir ara kat. Orada lojistik işlerini yürüteceğim. Conveyor bantlar vesaire hep orada çalışacak. Size de tavsiye ederim assembler'lara çalışırken bir ara kat lojistik katı yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bakın oraya da ikişer tane depo koydum. Şu anda aşağıdan toplamda dakikada bin kateryum iplik kapasitemiz var. beş yüzü sol tarafa, beş yüzü sağ tarafa gidiyor. Ee, arkadaşlar küçük bir problemimiz var. Bakır plaka ihtiyacımız var. Yapay zeka kısıtla-, kısıtlayıcı, kısıtlayıcısı için. Ya ben buna A I limiter, A I limiter diyeceğim. Başlayacağım Türkçesine ya, çok zor. A I limiter için. Bizim yirmi beş bakır plakaya ihtiyacımız var. yüzde yüz üretim yapabilmemiz için. Assembler'ların. Fakat biz bin Quickwire üretiyoruz. bin Quickwire <laughs> on assembler yapar. Ve on assembler biz copper sheet istiyorsak iki yüz elli copper sheet üretmemiz gerekiyor. Peki biz iki yüz elli copper sheet üreteceksek bir makine bize on copper sheet verebiliyorsa yirmi copper sheet'ten total üretimden yüzde elli kaybediyoruz olsak ikiye bir oran olduğu için bizim oradaki kaynağımız normal.
Biz oradan en fazla üç yüz kaynak alabiliriz. <laughs> Yani yüz elli copper sheet alabiliriz. Ama iki yüz elli copper sheet lazım. Ne yapacağız? Aa, birazcık tatsız olan bir sonuç var. <laughs> Bize bu arkadaş yardımcı olacak. Nasıl ya diyorsunuz değil mi? Nasıl ya? Bunda bakır plaka mı üreteceksin? Evet. <laughs> Evet dostum, bir alternatif tarif var. Buharlı copper sheet tarifi. Su ve copper'la birebir üretim yapıyoruz. Yani üç yüz, üç yüz bakırdan üç yüz copper sheet yapabiliriz. Bakır plaka. Copper sheet diyorum, bakır plaka. Artık Türkçe İngilizce birbirine karıştı. Ve üç yüz bölü yirmi iki nokta beş yaptığımızda <laughs> on dört tane refinery kuracağız. Bunlardan, bu makineden on dört tane. Ve bunu suyla beslememiz gerekiyor. Binanın çatısını kullanamayacağıma göre bu on dört tane makineyi tek çözüm <laughs> bur-, buraya doğru genişlemek olarak görünüyor benim için. Evet, rafineriler için şimdilik şöyle bir temel yaptım. Bakalım ne kadar daha ihtiyacım olacak. Evet, az önceki temel yetersiz geldi. Şimdilik böyle koydum fakat bu da değişecek gibi. Rafinerilerimiz tam on dört tane. Bu yenilenmiş yakışıklı çocuklar yakında bütün gezegeni kaplayacaklar. Çünkü en verimli tarifler bunlarda. Uf. Nasıl? He? Tertemiz. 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 Nasıl ama? Çok iyi görünüyor ya. Bakın açılar maçılar. Her şey on numara arkadaşlar. Evet. Beslemeler de tamamlandı.
Her şey çok organize gördüğünüz gibi. Rafinelerin artık çıkışta tamamlandı. Hepsi tek band üzerinde. Şurada gördüğünüz üzere aşağı banttan ham bakırı gelirken, pardon külçe bakırı gelirken bir üstündeki bandından bakır plaka yukarı gidecek. Oluşturacağım manzaranın tatminkarlığını artık size hayal edin. Hiç hayal etmenize gerek yok. Videonun sonunda göreceksiniz. Bayılacaksınız. Evet, rafinelerin dışına komple bu duvarda ördüm ama bir düzen gerekiyor ya. Vallahi böyle çok çirkin. Ne bu böyle? Kutu bildiğin. Ben bunu bir düzenlerim. Aha, işte bu. Evet, bundan bahsediyordum dostum. Bir çatımız eksikti yani. Değil mi? Çatımız eksikti. Bu şekilde çatımızı da yaptım. Evet, assembler'larımız yerleştirildi. Tam on assembler. Bakın conveyor bantları, şeyler, her şey düzgün düzgün. Merak eden arkadaşlar varsa şu anda mod kullanmıyorum arkadaşlar. Ne Area Actions, ne Smart falan. Hiçbiri yok şu anda. Mod Manager yüklü ama mod kullanmak için oyunun biraz stabil olmasını bekliyorum. Çünkü dakika başı patlıyor modlar falan. Olmaz iş. Evet, çatıda bir düzenleme yaptım ya. Az önceki çatı biraz daha kötü gibiydi sanki. Şöyle kenarını üçgenleştirdim. Nasıl? İçeriden çok kötü görünüyordu özellikle. Ve buranın çatısı da bitti. Burası bu şekilde.
Tabi sadece o taraf değil. Bu tarafları da düzenledim. Bu şekilde ön tarafına şöyle pencereler, dekorasyonlar yaptım. Bu şekilde. Nasıl? Olmuş mu? Beğendiniz mi? Bir de içinde yaptığım değişiklikleri göstereyim size. Pipiu. Bakın. Böyle rahat rahat önden girip bu şekilde bir üst kata rahatlıkla çıkabiliyorum. Işıklarım da var. Birazdan göreceksiniz. Ha, bir şey soracağım. Abone oldun mu? Eğer abone değilsen şu anda abone olur musun? Lütfen rica ediyorum. Çok uğraşıyorum bunlar için. Teşekkür ederim. Evet, sıra geldi bakıra. Oradaki fabrikamızdaki setup'ımızı bitirdik. Aşırı tatminim şu anda ya. Muhteşem. Burada bakırımız var. on smelter. Bakırımız bağlanacak. Duvarlar yapılacak. Hemen on dakikalık iş. Demiştim. Hemen bağlantılarını yapıverdim. Pak pak. Hemen duvarları da yapıyorum. Çat çat. Al bakalım şimdi buradan fabrikaya bant çekmek kaldı. Evet. Bandımı çektim. Hadi bağlayalım şu fabrikaya. İlk bakırla beraber gidelim. Evet, bakırlar da aldı. Evet dostlar. Bakır plakalarımız takır takır. Takır takır geliyor. Bakın burada artık anahtarım da var. Rafineleri örneğin kapatmam gerektiği bir sebepten ötürü. Güç lazım oldu, fazla üretim oldu, depo boşaltmak istediğim herhangi bir sebepten ötürü. Sessizlik. Hepsi kapandı. Nasıl ama?
Sadece rafineriler bu arada. Bütün fabrika değil. Gece göstereceğim onu. <laughs> O kadar kolay değil. Üst katı da pum, bu şekilde çıkıyoruz. Öf, şu manzaraya bak. Nasıl ama? Çatı master. Burada da gördüğünüz gibi bunlar aktif olup deaktif oluyor. Yani örneğin kateryum ipliğe ihtiyacım oldu. Papap bunları kapatıyorum ve burada hemen kateryum iplik birikmeye başlıyor. Evet, şimdi ta ebesinin örekesinden kateryum getirmek kaldı. Evet, görüşürüz eski fabrika. Yine fabrikamıza gitsin kateryumcuklar. Gel gel kateryumum gel. Gel. Gel kateryumum gel. Hadi. Hı, geliyor. Evet. Kateryumlarımız gidiyor. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Burası yarım kapasite. Şimdilik sadece setup orada hazır. Ben teknolojisi açtığımda tek yapmam gereken orayı birbirine bağlamak. Bu kadar. Geri kalan her şey hazır. Fabrikayı boyadım. Evet. Yaptım bunu. Hepsini teker teker elimle boyadım. Bir daha yapmayacağım. Hayır. Bir dahaki sefere hile yapacağım. Boya yapmak için. Sadece boya yapmak için, evet. Boya için hile yapacağım. Çünkü iki saatimi harcadım. İki saatimi çok daha kıymetli şey harcayabilirdim. Ama, ama, ama. Sonuca bir bakar mısınız? Bir bakar mısınız?
Evet. Burası da boyalı. Her yer boyalı. Hatta o kadar detaylı boyalı ki bakın. Bakır plakanın geldiği hatlar turuncu boyalı. Ha, standart turuncu değil bu ha. Custom turuncu. Nasıl? Şuraya tipe bak. Durun bir de gece göstereyim size bu fabrikayı. Çok iyi değil mi? Buraya pil de ekledim artık. Olur da elektrik kesmemiz gerekirse bu fabrikaya artık yedek gücümüz var burada. Ya da kapasiteyi azıcık açarsak biraz pilimiz var. Şu, şu manzaraya ıslanıyorum ya. Of. Nasıl daha güzel? Turuncu mu beyaz mı? İzleyici. Yaz yorumlara. Turuncu mu beyaz mı? Yorumlardaki şeye göre, tepkiye göre bırakacağım buranın rengini. Turuncu mu beyaz mı? Hadi bir seçenek daha sunayım. Turuncu mu beyaz mı mavi mi? Etkilememek için kendi opsiyonumu so- söylemeyeceğim size. Turuncu mu beyaz mı mavi mi? Hadi yalan yok, mavi biraz garip durdu. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için. Beğeni, yorum, çan unutmayın. Görüşürüz.